Herkese merhabalar. Bugün Keskinli çiftiyle beraberiz. Cansu Hanım ve Murat Bey Gaziantep'li olmayıp şehrimize hizmet veriyorlar. Buradalar, artık bizimle yaşıyorlar. Bugün gebelik takibinin ilk geldikleri gün tanıştık. Efendim sohbet ettik. Cinsiyeti öğrenmek istediler. Biz dedik ki cinsiyetimizin yolu balondan geçiyor. Evet Cansu Hanım, ne isteriz bu ilk gebelik?
Evet.
Gönlünüzden ne geçiyor?
Yani ikisi de benim favorim, bilmiyorum.
Ekrana bakalım. Aha.
Tahminde bulunmak istemiyorum ama eşime bırakırım.
Hı hı. Anne sır verip ser vermiyor. Hiç rengini belli etmiyor.
Evet.
Peki Murat abi sen ne dersin?
Bizim de ana temennimiz önce sağlıklı olması. Kızsa da erkekse de kabulümüzdür.
İnşallah. İnşallah.
Ama bizim ilk günlerden bu yana böyle içimizden geçiyor adı altında bir erkek söylemimiz kendi aramızda oldu.
Erkek. Evet.
Ama takdir ilahi diyoruz. Yani ne çıkarsa kabulümüzdür.
Evet. İyi inşallah. Evet Cansu Hanım onaylama baş salladı. Önce renk vermedi ama sonra oğlan o istediğini o da söyledi. İki tarafta oğlan istiyor. Bu net. Bakalım Keskinli ailesinin gelen bebeğin cinsiyeti ne? Balon ne diyecek? Ben aradan çıkıyorum, baş başa bırakıyorum kendilerine.
Teşekkürler.
Evet, hazır mıyız Cansu Hanım?
Evet, hazırım.
Ne istiyordunuz? Duyamadım ben Cansu Hanım, ne istiyordunuz?
Erkek istiyorduk ama.
Ha, söyle, açık konuşalım. Evet, oğlan istiyorsun. Peki.
Evet.
Hadi hayırlısı olsun.
Hayırlısı.
Nereydi memleket?
Çankırı.
Çankırı.
Çankırı'ya bir oğlan istiyoruz. Peki, hadi gelsin bakalım.
Atıyorum. Aa, oğlan.
Evet, sürpriz. Evet Cansu Hanım.
Büyük bir sürpriz oldu.
Büyük bir sürpriz oldu. Sanki tüy almışsınız da cinsiyeti biliyordunuz gibi.
Yok, hiç alamadım diyor.
Ha. Ne oldu şimdi? Beklemedik, ters köşeye yaptık vallahi.
Evet. Yok, kız da olsun bizim için
Aynen.
İyi,
fark etmez.
Nasibimiz yani.
iyi, hayırlı uğurlu olsun
Nasıl?
Çok
diyoruz.
Teşekkürler.
teşekkürler.
Şimdi inşallah yeni gelen kızımızı daha ilerleyen doğumda da göstereceğiz.
İnşallah.
İnşallah.
Görüşmek üzere.
Teşekkür.